Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Falling Frog.
Ben SAVE_LIFE.
Bugün sizlerle açtığımız kanatı, kanalımızın tanıtımını yapacağız.
Evet. Kanalımızın ismi ise F S Fovuk.
Evet.
Bu kanala bir süreliğine sadece rehber videolar gelecek sanırım.
Tahminen e, yüz aboneden sonra başka tür videolar gelmeye başlayacak.
Aynen. Aynen öyle olacak.
Büyük ihtimalle iki bin aboneden sonra canlı yayınlar başlar.
Yani. Muhtemelen abone kazandırmak için çekiliş falan da başlasın iki bin aboneden sonra.
Kanal tanı-, tanıtımızı, kanal tanıtımız bu kadardır. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ee, sanırım yok.
Tamam o zaman. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.